Sniper desem var. Chat.
Sal bana orayı.
Sende burası.
Abi,
Adam arkamızdan gelmiş.
oğlum ben onu bizim adam sandım lan. Sesi duydum. Haritaya bile bakmadım.
Ya beleş oyun verdik ha.
Hala orada bombayı ağzına yedi.
Wait.
Arkandayım.
AWP var ya. Bekliyor.
O E.
Bu oyun sinir hastası yapar adamı ya. Vallahi bak.
Yani.